Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a. Bizleri yeni bir haftada daha buluşturan, bizi bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime şuydu. Ve rabbukel gani. Evet, Rabbin gani, zengindir. Hani biz bugün para gani deriz. Yani çok. Senin Rabbin zengindir ama onun zenginliği öyle böyle falan değil. Ve o zenginliğinin yanında bir de zürrahmeh, o merhametlidir, merhamet sahibidir. Rabbimizin kimseye muhtaçlığı yoktur. Hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Ne dinini ayakta tutmak için ihtiyacı vardır, ne dünyayı idare etmek için birilerine ihtiyacı vardır, muhtaçtır. Hayır. O her şeyi kendisi yapacak zenginliktedir. Her şeyi kendisi idare edecek güçtedir, kuvvettedir. Dinini ayakta tutmak için bize ihtiyacı yoktur. Hastaya şifa vermek için bizim duamıza ihtiyacı yoktur. Fakiri fukarayı kalkındırmak için, onu doyurmak için bizim zekatımıza, bizim fitremize ihtiyacı yoktur. İn yeşe yuzhibkum. Allah dilerse giderir. Ve yestahlif min ba'dikum ma yeşâ. Arkanızdan yerine getirir dilediğini. Kema enşe'ekum min zürriyeti kavmin ahirin. Daha önce birilerinin yerine sizi getirdiği gibi. Şimdi bu gidişimiz ve yeni birisinin gelişi. Mesaimizi doldurduk ve gittik. Ne güzel. Yani becerebildiğimiz kadar, gücümüz yettiği kadar İslam'a hizmet ettik, gittik. Bizim yerimize bayrak yarışı devam ettirecek birileri geldi. Ne ala. Ancak Ad kavminin gidip de Lut kavminin geldiği gibi, onun gidip de Semud kavminin geldiği gibi gider gelirsek Allah muhafaza, o zaman halimiz haraptır. O zaman yanmışız demektir. Bugünkü ayet-i kerimemiz. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki İnnemâ tu'addûne, size yapılan vaat ya da size yapılan tehdit, le'atin, gelecek başınıza. Başınıza gelecek. Ve mâ entum bimu'cizîn. Allah'ın vaadinin sizin başınıza gelmesine hiçbir güç de engel olamayacak. Allah'ı aciz bırakamayacak. Yani biz hani önceki ayet-i kerimeyi açıklarken eğer biz Allah'a kulluk yapmazsak, peygamber ümmetlik yapmazsak biz helak edecektik, biz gidecektik. Bizim yerimize de Allah'ı seven, Allah'ın da kendilerini sevdiği o özel insanlar gelecekti. Bunlar hep Rabbimizin vaadidir. O zaman biz bu vaade karşı alacağımız tedbir Allah'ın vaadini bozmak değil, o vaadin gereğini yerine getirmektir. Rabbi Zülcelal bakın, ayet-i kerime okuyorum. Nerede? Nur suresinde. Ve'adallahu, Allah böyle vaat etti. Ellezine amenu minkum ve amilus salihati. İman eden ve sizden salih amel işleyenlere Allah vaat etti. Leyestahlifennehum, muhakkak ki halef kılacağım. Fil arz, yeryüzünde, kema estahlef ellezine min kablihim. Daha öncekileri halef kıldığım gibi. Ne zaman? İman ettiğiniz zaman. Ne zaman? Salih amel işlediğiniz zaman Rabbi Zülcelal sizi diyor halef kılacağım. Daha öncekileri halef kıldığım gibi. Yani Yahudiler Tevrat'a uygun bir hayat yaşadılar. Rabbi Zülcelal onlar izzet verdi, şeref verdi, dünyada bir itibar verdi. Göklere çıktılar. Ne zaman Tevrat'tan uzaklaştılar? Allah o izzeti aldı, o şerefi aldı. Onları aşağılık bayağı insanlar haline getirdi. Ne zaman İncil'e göre hareket ettiler? Rabbi Zülcelal izzet ve şeref verdi. Ne zaman ki düşmeye başladı, izzet gitti, şeref gitti. Rabbi Zülcelal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Ne zaman biz Kur'an'a uygun bir hareket yaşadık, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gittik, izzeti ve şerefi en üst seviyede yaşadık. Bakın, mal, mülkten bahsetmiyoruz. İzzet ve şeref farklı bir şeydir. Kendiliğinden gelir o. Yeter ki sen iste. Rabbi Zülcelal men kâne yuridu harsel ahireti nezid lehu fi harfihi. Sen diyor ahiret istersen ben sana dünyayı da veririm, ahirete veririm. İkisi de gelecek. Ama sen sadece dünya dersen o zaman diyor dünyayı veririm ama ahirette nasip vermem sana. Ahirette elin boşa çıkıverir. Allah muhafaza. Ondan dolayı izzet ve şeref dediğimiz sadece malla, mülkle değerlendirilmez. Adamın hakikaten parası yoktur ama toplumda öyle bir etkinliği vardır ki, Herkes sözünü dinler, herkes itibar eder. Aradaki ihtilaflar onun huzurunda çözülür. Parası yoktur ama. İşte izzet ve şeref farklı bir şeydir. Sahabe Efendimiz'e Rabbim izzet verdi, şeref verdi. Bizim geçmiş devletlerimiz var. Rabbi Zülcelal onlara izzet verdi, şeref verdi. Ancak o devletlerimiz de ne zaman ki kendilerine izzet ve şeref kaynağı olan İslam'dan uzaklaştılar, o gün itibarları kaybolmaya başladı. Allah muhafaza eylesin. Eğer bugün Rabbi Zülcelal'den bir izzet, bir şeref, bir itibar istiyorsak, biz de Rabbimizin kitabına yönelmemiz, onun hükmüyle amel etmemiz, onun talimatlarına çalışıp, gayret edip ileriye doğru yürümemiz lazım. Bakın burada eğer Rabbimizin kanunlarını çalıştırırsak dünyada biz izzet vereceğini, şeref vereceğini, hükümranlık vereceğini, hilafet vereceğini, insanların halifesi olma şerefini bahsedeceğini haber veriyor. Bu diyor benim vaadimdir. Bu dünyadaki vaadi. Bir de bu vaatlerin ahirete yönelik olanları var. İlla men tâbe, kim tevbe eder ve amene, iman eder ve amile salihan, salih amel işlerse. Cennetin, cennetler vardır. Adnin, adın cennetleri vardır. Onlar öyle cennetler ki elleti vaadar rahmanu ibadehu bil gayb, gayba iman edenlere, gayıpta görmediği halde iman edenlere Allah'ın bir vaadidir o cennetler. Bakın, iman ettik, salih amel işledik. Birileri içki peşinde koştu, kumar peşinde koştu. Seni itibar etmedi. Herkes seni akılsızlıkla suçladı. Ama Rabbi Zülcelal diyor ki, hayır, hayır, ben sana adın cennetlerini vereceğim. Dünyadaki nimetleri geç. Onları da verir ama esas ben diyor sana adın cennetleri vereceğim. Rabbi Zülcelal yine başka bir ayet-i kerimede İleyhi merci'ukum cemi'a. Dönüşünüz, hepinizin dönüşü banadır. Ve'adallahi hakka. Bu Allah'ın hak olan bir vaadidir. Yani gideceğimiz bir yer yok. Son nefesi verenin gideceği yer Allah'ın huzurudur. Allah'ın huzurudur. Gideceğimiz, yani hocam öyle bir tedbir aldım, öyle bir tedbir aldım ki Azrail giremez. Öyle bir tedbir aldım ki o depremi organize eden Mikail var ya, yağmurlar indiren o Mikail falan bana zarar veremez. Biz denize karşı, tsunami'ye karşı dehşet tedbirler aldık. 12, 13, 15 dereceye kadar depreme dayanıklı binalar yaptık.
Bütün bunların hepsini yaptık. Rabbim diyor ki yok. Benim bir vaadim var. O vaat haktır ve siz ne yaparsanız yapın. Sadece siz tedbirinizi almış olursunuz. Yarın Ya Rabbi ben tedbirimi aldım. Yaptığım şeyi en güzel yaptım. Ben arabanın fren sistemini yapıyordum. En güzelini yapmaya çalıştım. En güzelini yaptım. Ama buna rağmen topraktan kaydı, yağmurdan kaydı, kardan kaydı, yağdan kaydı, şundan kaydı, bundan kaydı ve biz kaza yaptık. Evet, işte bu Allah'ın vaadidir. Bu vaadin önüne geçilemez. Hemen yine Rabbi Zülcelal'in başka bir vaadi. Ve kâle şeytanu, şeytan der. Lemma kudiyel emru. İş bitince. İş bitmiş. Yani hangi iş bitmiş? Artık kandırdım, kandıramadım, aldattım, aldatamadım davası bitmiş. Ahirete varılmış. Hesaplar, kitaplar görülüyor. Artık şeytanın sana yapacağı hiçbir şey yok. Yaptıysa dünyada, yapmadıysa yine dünyada. Öyle bir pozisyonda. Şeytan diyor, iş bittiği zaman der ki İnna Allaha ve'adekum. Allah size vaat etti. Vaadel hakkı. Hem de öyle bir vaat ki. Öyle bir vaat ki. Çalışırsanız, gayret ederseniz dünyada idarecilik, ahirette cennet dedi. Hak bir vaatte bulundu. Ve attukum, ben de bir vaatte bulundum. Ama feehleftukum, ben vaadimden döndüm. Ben vaadime muhalefet ettim. Ve ma kâne liye aleykum min sultan. Ama bir şey var. Benim sizin üzerinizde hiçbir tesirim yoktu ki. Benim size etki edecek hiçbir gücüm, kuvvetim yoktu. Sadece illa ancak en da'avtukum, davet ettim sizi. Festecebtüm li, siz de bana icabet ettiniz. Yani %45 faiz var. Parayı yatırdın mı? Oradan gelecek faize var ya, senin 7 sülalen geçinir dedim. Sen balıklama lüp atladın hemen bankanın kapısına. Ben sana kardeş, senin kafan çok bozuk ya. Senin canın çok sıkkın. Sen 2 duble içsen bir şeyin kalmaz. Zehir gibi olursun ha. Dedim, hemen kendini meyhanede aldın. Sen soğukta üşüyordun. Ben sana dedim ki iki şey şundan içersen ateş gibi yanarsın dedim. Hemen löp atladın sen. Ya şu kadın bir daha denk gelmez dedim. Sonra tevbe edersin kardeş. Allah Allah. Dünyanın sonu değil ya. Şu kadına da gidilmez mi ya dedim. Sen hemen o kadının yanında soluğu aldın.
Ben sana vaatte bulundum. Sen benim vaadimin peşine düştün. Hem de gücüm kuvvetim olmadığı halde. Gitmiyorum deseydin yapacağım hiçbir şey yoktu. Senin zorla kolundan tutup da ben bankaya sokamazdım seni. Arkadaşlar, dostlar, bugün evini satıp parasını bankaya faize yatıran insanlar var. Arabasını satıp parasını bankaya faize yatıranlar var. Bir gün çok fena tepetakla gelecekler. Yazın bunu bir kenara. Hocam, dünyada gelmezler bu sistem devam ettiği sürece. Dünyada gelmezse ahirette gelecek kardeş. Bu dünya gelip geçici. Mutlaka ama yerle yeksan olacaklar. Allah'ın bu kadar net haram dediği, benimle savaş dediği, peygamberimle savaş dediği faize güzelim evini satıp da yatıran insanlar. Şeytan size ne dedi Allah'a seversen ya? Kolunuzdan tutup da zorla sizi götürdü mü ya? Hayır. Siz koşarak gittiniz. Siz uçarak gittiniz. Şeytana diyecek hiçbir şeyiniz yok. Halbuki her şeyi yaratan Rabbim size cennet vaat etti ya. Ve o sözünden dönmeyeceğini herkes en güzel şekilde biliyor. Allah vaat etti mi vaadinden dönmez. O söz verdi mi sözünden dönmez. Bunu siz bile bile Allah'ı bıraktınız, gittiniz de şeytanın davetini icabet ettiniz, şeytanın peşinden gittiniz ha. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Rabbimizin vaatleri var. Ve devamında ne diyordu? Ve ma entum bi mu'cizin. Siz benim bu vaadimi yerine getirirken beni aciz bırakamazsınız. Ben bu vaadimi kesinlikle yerine getireceğim. Yani iman edeni mutlaka cennete sokacağım. Salih amel işleyeni mutlaka cennete sokacağım. Kötülük yapanı tevbe etmediği sürede cehenneme koyacağım. Hiçbir güç beni bundan alıkoyamaz. Hocam, biz dünyada ipten adam kurtarmış adamlarız. Oho, dönmeyen hangi fırıldakları biz dünyada çevirdik? Orada da mutlaka bir zebani ayarlarız. Orada da mutlaka bir melek ayarlarız. Biz işimizi orada da gördürürüz diyenler var mı? Var. Ama Rabbi Zülcelal diyor ki o melekler, o zebaniler kendilerine verilen görevden başka hiçbir şeye kulak asmazlar. Acımazlar, duygusallaşmazlar. Ya şurada çok oldu mu demezler. Rabbi Zülcelal ne takdir etmişse o olur. Rabbim diyor ki beni aciz bırakamazsınız. Benim verdiklerimin siz önüne geçemezsiniz. Bakın Yahudiler Allah diyor ki size kıyamet günü ateş dokunmayacak mı? Dokunmayacak. O zaman haydi ölümü temenni edin de o dokunmayacak olan, o nimet yurdu olan ahirete gidin. İsteyemezler diyor. Gidemezler. Elleriyle işlediklerinden dolayı korkarlar. Ve onlar 1000 yıl yaşamak isterler. Niye 1000 yıl yaşamak isterler? Çünkü yedikleri naneler unutulsun gitsin isterler. Halbuki Rabbi Zülcelal'in kitabı öyle bir kitap ki, amel defterlerimiz öyle bir amel defteri ki, tevbe etmediğimiz takdirde 1000 yıl önce işlemiş olduğumuz bir günah burada olduğu gibi ilk günkü taze yazılmış gibi yazılı duracak, haberin olsun. Ne zaman tevbe edersen ancak o gün silecek. Peki tevbe etme garantin var mı? Ya diyor şu işi yapalım sonra tevbe ederiz abi. Tabii Allah sizin emir kulunuz. Sen tevbe ya Rabbi diyeceksin ama bunu günah işlerken planlayıp ne diyeceksin? Allah da o kulum tevbe etti, ben de bunun günahını hemen sileyim mi diyecek. Senin talimatınla mı hareket ediyor? Rabbi Zülcelal affetmek zorunda mı? O dilediğini affeder diyor. O dilediğini affeder. Sen Allah'ın affını böyle günah işlerken kullanırsan Allah affeder mi, affetmez mi bilemeyiz, anlayamayız. Aman Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri imtihanı en güzel şekilde verebilen kullardan eylesin. O zaman biz Allah'ın vaadinin gerçekleşmesi için üzerimize düşen ne? Onlar bir hakkın yerine getireceğiz. Tedbirli davranacağız. Güzel işler yapacağız. Güzel kulluk yapacağız. Sonra Rabbim biz bize düşeni yaptık. Artık bu saatten sonra etki sende, yetki sende Allah'ım diyeceğiz inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.